GAPS diyeti nedir? Nasıl uygulanır? GAPS diyetinin sağlığa yararları nelerdir? GAPS diyeti, yanlış beslenme alışkanlıklarınızdan dolayı görülen sindirim sistemi hastalıklarına karşı uygulanan diyet programıdır. Özellikle bağırsak florasında zararlı bakterilerin çoğalması sonucu görülen birçok hastalığa karşı uygulanır. Sağlıklı beslenerek hem bağışıklık sisteminin güçlenmesini hem de kilo vermeyi sağlayabiliriz. Günümüz koşullarında değişen beslenme alışkanlığı ve hava kirliliği insan fizyolojisinin bozulmasına sebep olarak hastalıklara karşı direncin düşmesine neden olurken aynı zamanda kilo vermesini de zorlaştırıyor. Yapılan araştırmalar neticesinde GAPS diyeti başta bağırsak florasının dengeye sokarak sindirim sisteminin düzenli çalışmasını ve daha sağlıklı beslenerek vücudun ihtiyacı olan besinleri karşılar. GAPS diyeti tek bir yöntemle uygulanan ve herkesin aynı şekilde yapabildiği bir diyet değildir. İnsanın ihtiyacına yönelik diyet listeleri yapılarak uygulanır. Ancak GAPS diyetinde yapılan en genel uygulama bağırsak florasındaki yararlı bakterilerin çoğalmasını sağlayarak sindirim sisteminin düzenli çalışmasıdır. GAPS diyeti kişilerin sindirim sistemine ve bağırsak florasına zarar veren yiyeceklerden uzak tutarak daha sağlıklı ve probiyotik kaynaklı beslenilen diyettir. Sindirim sisteminde görülen zararlı bakterilerin artması, toksinlerin dışarıya atılmasına engel olarak vücuda zarar vermeye başlayarak zehirlenmelere neden olmaktadır. Bundan dolayı sorunun temeline inip bağırsak florasının dengesini sağlayarak sindirim sisteminin düzenli çalışmasına yönelik kişi özel hazırlanan beslenme programlarıdır. Bağırsak florası hem yararlı hem de zararlı bakterilerin bulunduğu bir ortamdır. Bağırsak florasının bozulması ise yararlı bakterilerin azalarak zararlı bakterilerin yayılması ile oluşur. Bu da vücudumuzda başta sindirim problemleri olmak üzere birçok hastalığın çıkmasına neden olur. GAPS diyeti kimlere uygulanır? İlk olarak sindirim problemleri yaşayan insanların uygulaması önerilen diyet programıdır. Sindirim sistemi normal olan bir insan her gün düzenli olarak tuvalete çıkar. Ancak iki, üç, dört günde bir tuvalete çıkan ve bunu normal düzeni sanan insanın bağırsak florasında ve sindirim sisteminde sorunlar var demektir. Bu sorun da insanın hem sağlıklı kilo vermesini engellemekte hem de sağlığını riske atmaktadır. Sindirim problemleri yaşayanlar bir beslenme uzmanına danışarak gerekli tahlillerin yapılmasından sonra vücudun ihtiyaç duyduğu besinleri doktor kontrolünde alarak GAPS diyetini uygulayabilirler. GAPS diyeti ayrıca otizm, şizofreni, depresyon, disleksi ve hiperaktivite bozukluğu gibi hastalara uygulanır. GAPS diyeti hangi hastalıklara iyi gelir? Birçok hastalığın temelinde sağlıksız ve düzensiz beslenmek olmaktadır. Bir sürü ilaç kullanmak ve ilaçlara bağımlı yaşamak yerine beslenme alışkanlıklarını değiştirilerek bazı kronik hastalıkların önüne geçilebilir. GAPS diyetinin iyi geldiği bazı rahatsızlıklar şunlardır: Demir eksikliği, kansızlık, egzama, migren, eklem ağrıları, kabızlık, Parkinson, çölyak, M S.
Gaps diyeti nasıl yapılır? Gaps diyetine başlamadan önce muhakkak bir doktora danışılması, değerlerin ölçülerek vücudun neye ihtiyacı olduğunun tespit edilmesi gerekir. Herkes farklı sebeplerden dolayı sağlık problemleri yaşar ve buna bağlı olarak da farklı besinlere ihtiyaç duyar. Genel olarak bakıldığında Gaps diyetinde önemli yere sahip besinler şunlardır. Ev yoğurdu. Bağırsak florasının dengesini sağlamak için yararlı bakterinin artması, zararlı bakterinin azalması gerekir. Bunu da en iyi probiyotik kaynaklı gıdalar yapar. Yoğurt özellikle dev yoğurt özellikle dev yoğurdu ciddi bir probiyotik kaynağı olduğu için Gaps diyetinde yer alır. Ev turşusu. Doğal fermentasyon sonucu elde edilen turşu güçlü bir probiyotik kaynağıdır ve sindirim sistemine iyi gelen besinlerden olduğu için Gaps diyetinde yer alır. Avokado. İçerdiği zengin besin değerlerinin yanında lif kaynağı olan avokado sindirim sisteminin düzene girmesinde etkili besinlerdendir. Hindistan cevizi. İçindeki yağlar sayesinde bağırsak duvarında oluşan tahribatı onarır, bağırsak sağlığını koruyan Hindistan cevizi yağı Gaps diyet listesinde yerini almış olur. Kemik suyu. Bağırsak sağlığını korumasında ve floranın bozulmasından kaynaklı görülen hasarların tedavisinde çok etkilidir.